L park yapacağız. L parkların L bir konumundayız. Hemen Bağlıca Anadolu Lisesi'nin önünden başlayan parkurda L bir alanında. Cihan birinci vites sağ sinyaliyle sarı emniyet şeridini bacak arasına aldı. Sol tarafında sınav günü dört tane duba olacak. Dördüncü dubanın yanına geldiğinde duracak. Vitesini geriye alacak. Direksiyonu hiç bozmadan koltukta bakış açısını kelebek cama yönlendirecek. Üzerinde siyah kalemle iki yazan turunculu çizgili dubasını kelebek camında gördüğünde durup tam sağ manevrasını verecek. Hazırlanmış bu dikdörtgen alan içerisinde aracın arkasını yerleştirecek. Sağ sol dikiz aynalarından üzerinde dubaların olduğu sarı çizgili aracı paralel yan yana geldiğinde aracın burnu karşı refüjü düz gördüğünde durup direksiyonu bir buçuk açacak. Biraz da bu şekilde içeri girmeye devam edecek. Ortadaki dubaları omzuna aldığında parkı tamamlanmış olacak. Çıkış için birinci vites sağ sinyal. Referans dubasını ön kapısının ortasına alana kadar aşağı inecek. Referans dubasını ön kapısının ortasına aldığında tam sağ manevrasını verecek. Şeridinde aracın burnunu karşıya düz gördüğünde direksiyonunu bir buçuk açacak. Sola sinyalini verecek. Hocalarını aracını alacak ve parktaki diğer işlemlerine devam etmek üzere yola çıkacak. Teşekkür ediyoruz Cihan.